Evet çocuklar, çarpım tablosu finallerinin ikincisine başlıyoruz. Yusuf İsmail'le ve Ayhan'la başlıyoruz. Evet, sorumuz geliyor. dört kere dört. Ayhan.
On altı.
Evet, otur İsmail.
Öğretmenim ben silah mı geçiyorum?
Arkaya geçsin. Evet, eller arkada. dört kere sekiz. Esma.
Fazla ama öğretmenim
Tekrar bir daha. Eller arkada.
Hey arkadaş.
dört kere altı. Tuğba.
On altı.
on.
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Bir dakika, yanlış anladım.
yirmi dört.
Yanlış anladım ya.
Evet, sıradaki. Eller arkada. üç kere beş.
On beş.
Evet. Eller arkada. iki kere sekiz. Begüm.
On altı.
Evet. Eller arkada. Enes gel. Eller arkada. dört kere üç.
On iki.
on iki. Evet Enes. Eller arkada. Eller arkada. üç kere altı.
On sekiz.
Evet. Eller arkada. üç kere beş.
On beş.
Evet. Geç Özlem arkaya geç. Eller arkada. Eller arkada. dört kere beş.
Yirmi.
Evet. Ortada, eller arkada. Şöyle bu tarafa kay kızım. Evet. üç kere dokuz.
Üç kere dokuz, yirmi yedi.
Evet. üç kere altı. Evet. Cevaplarınızı yüksek sesle söyleyelim. Çocuklar, duymuyorum. Çocuklar. dört kere altı.
Yirmi dört.
dört kere sekiz.
Dört kere sekiz, otuz, otuz, otuz iki.
Evet. beş kere sekiz.
Kırk.
Evet, Dinçer ve Ecrin. üç kere altı.
Üç kere altı. On altı.
on sekiz. Otur Dinçer. Evet. Eller arkada. dört kere dört.
On altı.
Evet.
Yine on
Dört kere dokuz.
Otuz altı.
Evet. Üç kere sıfır. İki kere sıfır.
Sıfır.
Esma bildi. Üç kere bir. Evet. Beş kere altı.
Otuz.
Evet. Evet.
Kim yenmişti?
Hadi Özlem, hadi Özlem. Özlem ikiniz mi? Eller arkada. Üç kere dokuz. Tekrar bir daha. Eller arkada. Nasılsınız? Evet. Eller arkada.
Evet, öyle soru mu olur?
Hazır. Teşekkürler. Evet, hadi bakalım heyecan. Heyecan, heyecan dorukta.
Heyecan. Esma'yla ben yarışmak istemiyorum.
Üç kere dört.
Üç dört on iki.
Evet, Esma bildi.
Öğretmenim, o beni ittiriyor.
Eller arkada. Eller arkada.
Oha.
Dört kere yedi.
Öğretmenim abi.
Süremiz doluyor.
Yirmi dört.
Muhammed Ali dört kere yedi. Evet. Evet, final sorusu. Final sorusu Muhammed Ali ile Esma. Esma bırak, ortada olsun. Tamam, orta, şu anda ortada. Evet. Hazır, sorumuz geliyor. Nasılsınız?
Ya.
Evet.
Yes.
Hadi sorumuz geliyor.
Böyle ortada mı?
Hazır.
Heyecanı katıyorum.
Evet, heyecan. Heyecan, heyecan. Heyecanımız zirvede. Şimdi yarışmamız başlıyor.
Ya.
Üç kere altı desem.
Ya. Öğretmenim desem ne?
Evet.
Elimi açtım ya. On sekiz. Altı kere altı.
Üç kere beş.
Ben on beş.
Evet. Muhammed Ali alkışlayalım.